Oha. Oğlum adamı resmen bug'a soktum lan orada. Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Yeni katilimiz Krause dün oyuna çıktı. P T P'de bakmıştık, hatırlıyorsunuz. Oyuna geçmeden önce size biraz katili hatırlatacağım tekrardan. Eklentilerini ve avantajlarını gösterip oyuna gireceğiz. Katilimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar normal insan formunda ve vücudundan ayrılarak direkt böyle kafa moduna giriyor. İki modunda farklı özellikleri var. Beden modunda işaretliyor kurbanları. Ardından kafa moduyla direkt vurduğunuzda hasar veriyorsunuz. İşaretli kurbanlar işaretten kurtulmak için mantar tüketiyor. Böyle yerde rastgele mantarlar oluşuyor. Onları tüketiyorlar. Eklenti ve avantajlarını gösterecek olursak kendi avantajlarını test edeceğiz bu bölümde. İlk olarak arkadaşlar aç gözlü var. Bu avantajda asıyorsunuz kurbanları. Her kurbanı bir kez astığınızda dördüncü astınız. Kurban astıktan sonra arkadaşlar bütün kurbanlara herkese tek atıyorsunuz altmış saniye boyunca. Çığlık atıp yerini gösteriyor ama tüm kurbanlar diyor ama ben bir kurbanı görebildim burada. Göremiyorum, belki de çok uzakta attığı için olabilir. Güzel bir avantaj. Çalışırsa maçı değiştiriyor gerçekten. Bazen bir ya da iki kişiye falan vurursanız muazzam oluyor. İkinci avantaj arkadaşlar kıyamet müziği. Bu bir jeneratörü lanetliyor. O jeneratörü tamir ederlerse tespit edilemez duruma etkisi alıyorsun otuz saniye boyunca. Çok iyi. Totemi kırana kadar çalışıyor. Mükemmel bir avantaj. Test ettim. Gayet keyifli. E, bunu korumak lazım ama tek başına değil de ölümsüz de korunabilecek bir avantaj. Üçüncü avantajımız Yavuz Müdahale. Bu bize uzak jeneratörleri kapatıyor yüz yirmi saniye boyunca. Bu hızlı bir şekilde jeneratör atmasını engelliyorsunuz kurbanların. Biliyorsunuz bazen direkt jeneratörün yanında spawn oldukları için kurbanlar. Dördüncü avantajımız çanak. Bunda kurbana kanca yastıktan sonra aktif olan bir avantaj. Jeneratöre vuruyorsunuz ve toplam ilerlemesini yüzde yirmi kaybediyor. Eklentilere gelecek olursak arkadaşlar tavuk başı var. Bu güzel. Bütün kurbanlar izli başlıyor. Sülük etkisinde başlıyor yani. E, bu da demek oluyor ki şey gibi düşünebilirsiniz. Hani Wesker zehirli başlatıyor ya, virüslü başlatıyor. Aynı mantık. Yerden mantar bulup yemeleri gerekiyor. Sülüklü başladıktan sonra hemen kafa modunda vurursak hasar alıyorlar biliyorsunuz. Normalde önce işaretlememiz gerekiyor ya. İşaretlemeden kafa modunda vurunca çünkü zehirliyor. İşaretli kurbana vurmamız lazım. O yüzden güzel bir avantaj. Bu özellikle ölüm düğmesiyle falan da çok güzel gider. Yani hakkın, rengin hakkını veren güzel bir eklenti. Diğer eklentisi Lorenza'nın kalıntıları diyor. Bunda sülük birde kör modu uyguluyor. Yani sülük birde fırsat pencerelerini kapatıyorsunuz kurbanların. Sülük ikide de e, topal durum uyguluyor. Gayet güzel. yüzde dört yavaş koşacaklar. İki eklentisi de gerçekten güçlü. Diğer eklentilerine de baktım ama e, gözüme çarpan en güçlü iki eklentisi bu. Bu şekilde arkadaşlar test edeceğiz şimdi katilimizi. Hemen oyunumuza geçelim. Filtresiz, editsiz gameplay. Hadi bakalım. Bak bu eklenti on on. Böyle şey başlamaları çok güzel.
İzli başlamaları, iz mi? İz diyelim buna. İzli başlamaları güzel. Bak mantar var burada. Cordyceps mantarı. Dying Light'da zor bulunur bu arada. Totemimiz orada. Aha mantarı yerken, aa ma kaçarken mantarı yiyor. Aa yedi mantarı. O zaman Asuman Krause moduna girelim hemen. Ulan ne kadar kötü attım onu. Devirecek paleti. Devirmedi. Buradan vurur muyum? Aa aç gözlük yaptın sen ama. Allah'ım inşallah palet seviyemem, amin. Bu benim gibi oynadı abi. Paleti devirmiyor. Sonra kendi devriliyor. Onu ben de çok yapıyorum bu arada. Özellikle Leatherface'lere çok yapıyorum onu. Sonra mal gibi oyundan çıkıyorum direkt. Mantarlar yenmiş. Allah kahretmesin beni. Ben neden göremiyorum ya bu şeyi? Vurdum. Ben bu şeyi niye göremiyorum? Atarken elinde şey var. Bak. Gözükmüyor, görüyor musun? Neden öyle gözükmüyor? Allah Allah. Dojlamaya çalışıyor, dojlamaya çalışıyor. Demek ki daha önce oynamış ona karşı. Devirecek paleti büyük ihtimalle, devirmedi. Ah be, güzel oynadı orayı. Aa bunu yapamazsın işte Asuman Krause abi. Bu gameplay yapamazsın çünkü lunge'ım uzun yani. Abi ben burada palet save yer miyim? Abi görüyor musun? Bak palet koymamışlar arkadaşlar. Asamıyorum, görüyorsun değil mi? Asamadım bak. Güzel. Güzel. Ye- yedi mi o mantarı? Yemedi değil mi? Güzel. Harika oldu. Bir dakika, biri var burada. Bu da virüslü mü? Virüslü. Devirecek paleti galiba. Ah be! Ah be güzelim be. Nasıl vuramadın onu ya? Hemen yukarı çıkmam lazım bu arada. Tamam tamam tamam, hiçbir şey yok. Güzel, iki kişi down oldu. Tepedeki jeneratörü de uğrabilirsem. Oha, o da bitti. Şu da bitti galiba. Oo. Olan palet var sandım burada, lanet olsun ya.
Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Bir dakika, biz niye pop atmıyoruz jeneratörlere ya? Hiç pop atmadık jeneratörlere. O ikisi de virüslü mü bunların? Sen şoka yapıyorsun. Ah be, oradan vururum sandım biliyor musun? Buradan şimdi geçe, geçebiliyor muyum ben? Güzel. Burası ölü spot ya maalesef. Kum torbası. Gel bakalım. Buraya bir pop daha atarım. Güzel güzel güzel. Bu jeneratörü kurtardık en azından. Allah kahretmesin. Görünmeziz değil mi? Güzel. Ya bu neden gözükmüyor ki ya ben? Bunu anlayamadım. Tükürdüğüm şey niye gözükmüyor ya? Tamam. Pop'u çalıştırmamız lazım. Bloklayabiliyor muyum? Blokladım. Blok. Çok da bir şey diyemiyorum ya. Gerçekten çok weird o. Gerçekten çok weird abi. Ha, ölmüş bu. İki numaranın daha sonrası şu bu arada. Şu sürekli görünmez olmam efsane ya. Kafaları çok karışıyor. Totemi kırdılar. Eline mantarla koşuyor abi. Ben şimdi bunu attığım zaman mantarı direkt yiyor. Benim skillim boşa mı gidiyor yani? Olay o mu?
Allah kahretmesin. Allah kahretmesin ya. Aa, bunu şimdi tek mi atıyorum? Bunu aslında tek atacağım şimdi diğerlerine. Bakalım yakalayabilirsek çok güzel olacak. Diğeri nerede? Abi kaçtı bile adam ya. Aa, diğeri de burada. Güzel. altmış saniye. Hmm. Çok iyi be. Seni de gördüm. Bitti galiba. Galiba bitti gibi. Godloop ya. Güzel güzel. Bu haritada iyi iş yaptık bu arada. Bu harita ölüm yani. Bu harita direkt lose. Ah. Güzel. Şu eklentiyle başlama olayımız çok iyi arkadaşlar ama şöyle bir sorun var. Sıkıntı ne biliyor musun? Mantarlı hemen buluyorlar mantarları. Öyle bir sıkıntı var yani. Bak burada da Cordyceps mantarı var mesela bir tane. Şu mantarı, totem de var orada. Biri totemi siliyor galiba. Merhaba. Keşke önce mantarı bulsaydın ya. Hop. Güzel oynadı bu arada burayı. Hehe, fake attın ama yemedim. Hehe. Birisi başka daha var mı orada? Sokarım vallahi ha. D C olmayın bakayım. Da o totem gider hocam ya. Bunu alırlar. Bu nedir ya? Mantarlar yendi bitti bile arkadaşlar. Birisi jeneratör yapıyor galiba burada. Güzel güzel güzel. Allah, <laughs> nereye fışkırdı lan o? Niye vurmadı? Abi bir dakika. Ay eyvah. Patladı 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 patladı.
Oha. Oğlum adamı resmen bug'a soktum lan orada. Aa, direkt D C'lik bir gameplay yaptım ha adama. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bu avantaj ölümsüz de alınır mı? Alınır bu arada. Net alınır. Abi elinde mantarla dolaşmaları çok komik ya bu arada. Vurduktan sonra uçma da harika. Sprint burst'üm dolduruyor. Mantarı yedim. Aa, mantarı yemedi. Mantarı yemedi, yemedi. Nam nam gum gum yapmaya çalıştı. Yolda ısırıyordu, gördün mü ki? Mantar kemiriyorlar lan adamlar yolda, inanılmaz. Abi adam ikiye girecek ama ikiye sokmadan alacaklar galiba onu. Dur bakalım neler olacak. Şuradan aşağıya salarım kendime. Oy, güzel kum torbasıydı. Vay namussuz. Ama yakalayacağım seni yine de ya. Hmm, orayı kempliyor. Çok güzel oynadı namussuz ya. Aa, yapıştı mı? Çok iyi. Pencereden atlayacak. Abi hızlı yakalıyoruz da. Balansı var mı? Bayağı balansı olduğu için oradan atlamış. Kıran var mı? Yok gibi. Bu sefer bunlar güzel oynadı. Oy. Bunu kıralım da. Geri gitti. Aslında şunu elemem lazım direkt, biliyor musun şu elemanı? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok kötü oynadı burayı. Burayı çok kötü oynadı. Bundan şimdi tek alıp böyle bunu, bunu astıktan sonra tek vurman gelecek ya. O şekilde. Oy, bunu vurması çok iyi ha. Bunu vurmaz diye düşünüyorum da vuruyor yine de. Neredeler? Hmm. Bir tanesini gördüm ama sadece.
Dur bakalım, belli de olmaz. Bu bitirir abi olayı bu arada. Bu net bitirir. Buradaki palet smash'i yiyip kaçarsa burada direkt G G olduk yani. Direkt G G olduk burada. O, orada paleti vurmaması lazımdı yani. Yapma be. Güzel. Diğer jen nerede? Ha, jeneratörler güzel. Yakın yakın. Hızlı rushlamışlar. Aynı taktik. Abi bu taktiği çok sevdim bu arada. İnanılmaz bir taktik bulduk. Güzel. Popu vuralım jeneratöre. Hemen bitebilir. Abi yapma bunu be. Yapma bunu be. Neyse. Bu ikinci asılışı olan mı? Aynen. Tamam, iki kill de iyi ya. Bayağı hatamız var yani burada. Aslında. Bu maçta daha fazla olur da bizim çok hatamız var bu el ya. Kum torbası olabilir bunda. Bakıyor arkasına. Gel gel. Swift'ler. Bunlar. Çok organize oynadılar çünkü. Adamı son saniyede kancadan almaları. Birlikte yani çok organize hareket ettiler. Swift iki kill win sayılır abi. Net. Çok organize oynadılar. Bu maçtan sonra göstereceğim sana.
Güzel. Bak mantar, mantarlı direkt yakalarsam harika abi. Mantarlı yakalarsam çok güzel. Yakalarım bunu bu arada bu arada. Yanlış yere girdi. Hata yaptığını anladı da çok geç. Sıkıntı yok. Güzel güzel. Jeneratöre oturmamışlar henüz. Mantarlı mı bu? Yok. Hepsi kurtulmuş mantardan. Merhaba. Oy! Lanca bak be. Öyle bir lunge yok abi. Ama vurması o kadar da kolay değil yani bu arada onu. Mant. Dexter Morgan ye o mantarı. Buradan vurur muyum? Hop! Abi. Yeme baba, nasıl yiyor mantarı? Lan yeme mantarı. Yemedi mantarı. Yolda yemeye çalışıyorlar da yiyemiyorlar. Demin, demin de fail oldu yani. Değişik de. İçeriden geçelim. O jeneratör başa sarmış. Bir dakika, orada birisini mi gördüm ben? Mantarlar yenmemiş. Dolaba girmeye çalışmıştı da olmadı. İki kişi mantar etkisinde değil mi? Güzel. <laughs> Şurayı kıralım ya. O kıvrakla gitmeye çalıştı galiba oraya. Orada da birisini gördüm sanırım.
Ah be, yapışmadı mı? Yine yapışmadı. Gel bakalım. Oh be. Vay, vuramadım buna. Neden? Ha, çünkü mantar etkisine değilmiş ki bu. Mantar etkisinde olsaydı var ya. Kötüydü bu arada. Ulan mantarları yedi hepsi, mantarları bir şeyleri. Bir jen daha bitti. <clears throat> Çok kötü oldu bu ya. Berbat oldu arkadaşlar bu. Bir dakika, yaralı birim var orada. Vay serserilere bak. O mantara nasıl yapıştı ondan? Allah Allah. İkisinin D toku. Tek atacağım kişi şu mu? Çok yanlış karar verdin. Haritanın köşesine mi gideceksin gerçekten? Değişik bir gameplay'de. Barbekü gider buna ya. Her türlü gider gibi barbekü. Oo.
Baba bu nasıl bir açtı ya? Gerçekten sıçramadı mı? What? E? Abi. Sıçrar mısın artık ya? Of. Kaçış yok abi bununla. Şu vuruşu yaptığın sürece kazanırsın bu arada. Jeneratörü tekmelemeyeceğim ya. Vay anasını ya. Vay anasını be. Abi helal olsun. Bak kusursuz oynadık, tamam mı? U- uzun hiçbir chase yok. Bir jeneratör kalmış, görüyor musunuz? Bunlar dağılmıştı aslında. Yine de ona rağmen bir jeneratör kaldı. Bu da demek oluyor ki Wesker devam ki abi. Neyse o diğerine kaçma şansı vereceğim ya. Sıkıntılı. Yani. Öldüler ama. Beğendim ya katili, fena değil. Ona şöyle bir mind game yapabilir miyim bakalım. Ezber gaming mi? Değil galiba. Yani güzel ya. Beğendim ben, başarılı. Oha, vurdum onu gerçekten. Sen şoka yapıyorsun ya. Bu arada diğeri de bunu yapıyor ha. Oğlum adamlar var ya hiç pes etmiyorlar ya. Gerçekten helal olsun. Baksana gelmiş yapmış bunu bir daha. Onun için görmediğim R P S yapıyorum. Hop. Sonra da görüyorum. Tam G T A R P'ciyim ya. Bir anda G T A R P yayını mı yapsam acaba?
Aa, farklı morisi de varmış kafadayken. Yo, aynısı. Çok tatlı ya. Al evine besle yani. O kadar tatlı bir katil. Çok evcil hayvan gibi bir şey. <sighs> G G G G güzeldi. Bir canavli vardı, yine ondan da canavli yedik. Helal olsun bize ya. Gerçekten. Oyunda bir kişi canavli alıyor, ondan da bıçak yiyoruz anasını. Uzattık katile. Siz neler düşünüyorsunuz bu katille ilgili? Tabii şu an çok taze olduğu için tam çözemediler katili. P T P'de oynayanlar var ama e, biraz daha oynanırsa çözülebilir diye düşünüyorum. Ama oynaması gerçekten çok keyifli. E, ben beğendim. Yani on üzerinden bir yedim var. Sizin puanınızı bilmiyorum ama siz beğendiniz mi katili? Neler eksik ya da ne fazla ya da nasıl olsa daha iyi olur gibi fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar, belirtebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Başka D B D videolarla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.